Ali Bey, biraz hızlı mı yürüyoruz acaba? Bir yere yetişmeyeceğiz. Çukurlar var. Nedir? Ne için? Nasıl oluşmuş?
Ya sahile doğru gidelim.
Nedendir bilmiyorum.
Cildim bu hale geldi. Bu yüzümde falan da var.
Pütür pütür.
Alerji oldum herhalde ben ya. 2 kilo çileği yemeyecektik biz.
Gözükmüyor ama. <laughs>
Ondan oldu. Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba.
Şimdi biz size İncekum Tabiat Parkı'nı biraz tanıtalım istedik.
Evet.
Şöyle girişinden dolaşa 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 bir bakalım. Nereler var nereler yok.
Hadi bakalım.
Burası giriş, resepsiyonun olduğu bölüm. Asıl giriş değil, resepsiyonun olduğu bölüm. Hemen yan tarafında bir şey var. Tuvalet, duş alanları var. Asıl girişi ileride. Oradan geliyorsunuz bu tarafa doğru. Burada mescit var. Arkadaşlar sürekli gelenler var. Bu sene çok doldurduklarını söylüyorlar. İnsanları dışarıda bırakmamak adına. Bakın şöyle. Normalde karavan alanı yukarıda. Çadır alanı aşağı doğru. Karavan alanının asıl, yani asıl karavan alanında atık su gideri var. Temiz su bağlantısı var. Elektrik her tarafta var zaten. Şimdi günübirlik alana doğru gidiyor değil mi? Piknik alanına. Şurada marketi var. Ha, fırın onun yanındaymış hemen. Market burada, fırın burada.
Markette ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz birçok şey var.
Her şey var ya. Her yerde bulaşık yıkama yerleri var, duşlar var. Var Allah var yani. Bu taraf artık günübirlik alanı galiba. İnsanlar çadır falan kurdurmuyorlar. Bir noktadan sonra bitiyor. Evet, burada kafesi var. Çay kahve içebilirsiniz. Soğuk meşrubat falan bir şeyler. Denizi güzel, çok berrak denizi var. Biz çok beğendik.
Taşlık ama biraz.
Taşlık ama çok şey değil ya, güzel. Girişi taş şey değil ya, kalın kalın kumlar gibi düşün. O şekilde. Mangal yakabiliyorsunuz ama sadece mangalın içinde ateş yakabiliyorsunuz ya da ateş çanağın içinde ateş yakabiliyorsunuz. Onun dışında ateş yakmak yasak. Ha bak, burada kül döküm alanı da varmış. Buradan inelim mi diyeceğim ama inebilecek miyiz buradan? Evet. Sahilde burası, denizde burası. Dibini görürsünüz. Çok temiz. Hoppa, buradan çıkış yok. Biz buradan çıkmamıştık. Zaten bizim çıktığımız alan orası.
Ops. Bu karga da buranın herhalde yerlisi. Sürekli burada. Kaçtır görüyoruz. Arkadaşlar bakın şu süper. Jipin üstüne normal çadır kurmuş. Arkadaş. Yani gezmek için engel yok ya. Gezmek için engel sadece sizin beyninizde. Bir de cebinizde. İkisinden birinde yani. Bizim ufaklık orada. Buraları, tesisatlarını insanlar kendileri çektiriyormuş. Sezonluk kalanlarmış bunlar. Hatta yaz kış kalanlar diye söyleniyor değil mi?
Bu kısımda çadır alanları.
Çamaşırhanesi, bulaşıkhanesi var. Çamaşırhanesinde şeyler yok yalnız arkadaşlar. Çamaşır makineleri yok. Hani öyle bir beklentiniz olmasın. Yukarıyı çekiyorsunuz.
Elle yıkıyorsunuz.
Elle yıkıyorsunuz ya da para verip de yıkatamıyorsunuz. Yok öyle bir cihaz çünkü. Dediğim gibi bir sakinler var sürekli duran. Karşıdaki arabaların olduğu gibi üstüne çadır gerilenler. Yani artık ev gibi yapmış onlar. Bunlar mesela.
Yani bunlar artık yerleşmişler buraya. 3 ay, 4 ay, 5 ay kalıyorlar.
Bir de günübirlik 10 gün 20 gün kalanlar var. Ya da 5 gün. Bizim gibi 3 gün 4 gün kalanlar var. Buzdolabı kiralanabiliyor. Kirasını sormadık ama siz sorarsınız her geldiğinizde. Güzel. Gölgelik alanlar. Çok gölgelik alan. Ben hiç böyle güneş görmedim ya.
En fazla bir saat güneş vurur çadırınıza, sonra yine gölgeye dönüyor.
Şurada restoran var. Şöyle restoranta doğru da bir gidelim.
Alt kısım restorantı.
Ya aslında şöyle bir şey var. Biz çekindiğimiz için bazı şeyleri <laughs> söyleyemiyoruz. Ya bakamıyoruz aslında. Ha.
Şurası da restorantı.
Evet, restorantı. Mutlaka yiyecek içecek bir şeyler vardır. Arka taraf komple artık böyle devam ediyor. Yukarıya doğru. Çıkalım mı yukarıya doğru? Oradan yürür iner miyiz merdivenlerden? Yok, bizim alana geçelim bence. Kimse de yani durduk yere rahatsız etmeye gerek yok.
Bence de.
Şöyle yukarıdan da komple şey alanlar arkadaşlar. Yol var, çadır alanları falan var.
Şimdi arkadaşlar amfiteyatro diye bir kısım var. Düzlük bir alan. Orada bir 3-5 sene öncesine kadar böyle yazları etkinlikler yapılıyormuş, konserler veriliyormuş. Ali Bey.
Arabalar geliyor, çok tuttum seni. Anlat anlat sen.
Şu anda öyle etkinlikler yok ama belki talepler doğrultusunda yine ilerleyen zamanlarda yapılabilir.
Ya bu pandemi vurdu her tarafı ya şimdi.
Evet.
Şu ileride balık falan tutuyorlar. Sahil gidiyor o tarafa doğru. Gel şuradan çıkalım da sahil çekelim.
Hoppa.
Burayı kapatmışlar zaten. Ağaca baksana ne güzel uzamış.
Çimenleri kapatmışlar.
Ha, burası amfiteyatro işte.
Evet, bu kısım daha önceden işte etkinlikler yapılıyormuş, konserler veriliyormuş falan.
Büyü müyü gibi bir şey de olur baksana. Yapılır yani bir sürü şey. Aa, localar mocalar da var böyle.
Evet. Oh.
Serin ama. İyi esiyor şurası.
Suyu sıcak. Denizin suyu gayet güzel. Ilık. Duşları denizden daha soğuk, öyle düşünün.
Evet, denizde ısınıyorsunuz, duşta serinliyorsunuz. Mahsun insanın hali başka. Ben de kafamı vurayım diye vurmayayım diye eğiliyor.
Ben oradan geçsem de vurmazdım. Boy meselesi.
Yok, oradan geçsem benim de vurmayacak. Ama.
Evet.
Arkadaşlar bizim mesela yan komşumuz aşağı doğru olan motokaravan Manavgatlılarmış. Buraya koymuşlar karavanı, sezonluk parasını ödüyorlar. Müsait bulduklarını çıkıp çıkıp geliyorlar. Burası serin olduğu için. Ama hakikaten serin de akşam rahat gündü yani.
Gerçekten evet, terlemeden uyuduk akşam.
Bayağıdır ilk defa herhalde. En son Nevşehir'de böyle uyumuştuk. Terlemeden.
Merhaba. İncekum'da bir pazar günü. Gün batımını izlemeye gidiyoruz. Oldukça kalabalık. Son günümüz. Yarın sabah yola çıkacağız. Bakalım. Orada da insanlar var hatta. Şöyle çevreye bir bakalım. Bu arkadaş bizimkine benziyor.
Neredeyse aynısı.
Başoğlu bu da.
Baksana mı?
Evet.
Modeli yüksek. Bir de rengi de güzel. Hoşuma gitti rengi.
Yani sahilin dibine kadar çadırları kurmuşlar.
Neredeyse oyun parkının içine kuracaklarmış. Çok kalabalık. İnsanları geri çevirmek istememişler ama çadır alanları çok üst üste. Allah'tan karavan alanında bu yoğunluk yok. Buraya geldik. Orada şöyle uyuk uyuk.
Deniz tuzu lazım mı? Bak oraya da bitmiş. Oha, yok. Ne kadar tuzlu olduğunu düşünün yani suyun.
Evet, suyu çok tuzlu gerçekten.
Arkadaşlar burada gün boyu böyle paraşüt uçurdular ya. Paraşüt değil de ne diyorlar buna? Teknelerin arkasından çekilen paraşüt işte. Değil mi? Adı neyi bilmiyorum işte. Sürekli balık tutanlar var. Ben iyi ki oltayı getirmemişim. Sabahtan akşama kadar ben de balık tutmaya çalışırdım. Hadi gidelim.
Arap bay olurdu. Oh. Bunlar ne sanki? Bunlar neymiş ki ya?
Görüyorum tabii. Sen şu an yeri çekiyorsun mesela.
Bunlar neymiş ki diyorum zaten.
Kızım çukur işte, delik delik olmuş.
Neden olmuşlar ki?
Kendinden oluşmuş işte, yumuşak dalga vurdukça oluşmuş böyle. Hoplamış çok diye düşmüş oluşmuş. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Zili bildirimi açmayı.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.